Tunalar Fiat Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben servis danışmanınız Ulaş. Fiat Yetkili Servisi olarak müşterilerimizin beklentilerini karşılamanın ötesine geçerek araçlarınızın uzun ömürlü, güvenli ve yüksek performanslı kalmasını sağlamak adına çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu kapsamda 3 yaş ve üzeri Fiat binek araçlara sahip şahıs müşterilerimize özel yeni bir kampanyamızı duyurmaktan memnuniyet duyuyoruz. Kampanya süresince yetkili servislerimize gerçekleştirilecek mekanik servis işlemlerinde geçerli olmak üzere hem işçilik ücretlerinde hem de yedek parça bedellerinde %20 indirim fırsatı sunuyoruz. Fiat aracınız yıllar içinde sizinle birlikte birçok yol kat etti. Zamanla artan kullanım süresi bazı mekanik parçaların doğal olarak yıpranmasına neden olabilir. Bu gibi durumlarda aracınızın performansını ve sürüş güvenliğini koruyabilmeniz için düzenli bakım büyük önem taşır. Fiat yetkili servisimizde yapılan işlemlerde yalnızca orijinal yedek parçalar kullanılmakta. Tüm bakım ve onarım hizmetleri ise alanında uzman teknisyenler tarafından Fiat standartlarına uygun şekilde gerçekleştirilmektedir. Böylece hem güvenliğiniz garanti altına alınır hem de aracınız ikinci el değeri korunmuş olur. Bu kampanya ile birlikte 3 yaş ve üzeri aracınızın ihtiyaç duyduğu bakımları uygun maliyetlerle yaptırabilir, yetkili servis güvencesini ve kaliteyi daha avantajlı koşullarda deneyimleyebilirsiniz. Trabzon Tunalar Fiat Yetkili Servisi olarak daima yanınızdayız. Aracınızın her koşulda en iyi performansı sunması için gereken tüm desteği sunmaya hazırız. Güvenli ve keyifli sürüşler dileriz.